Erdoğan, Erdoğan. Bak bu kadar böyle özgür gezdiğimiz hepsi Erdoğan. Başımızın kapanması. Suriye, Suriye dedi, Suriyeliler gidiyor. Bir Müslümana bir yakışmaz mı bir misafir? Misafir, misafir.
Anketi. Suriyeli.
İmamoğlu seçim sürecinde bugüne kadar bir yer yaptı mı yani?
Olmaz olur mu? Her şey var ya, yapmadı bir şey yok. E, emek yılı olacaktı iki bin yirmi dört yılı. Oldu mu sence? Olmadı. Emekli bitmiş ya.
Esnaf soruları sevmedi, gel.
Emekli tabii onlar işine gelmiyor da onlar. Tamam. Onlar, onların görüşleri farklı olduğu için.
Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu tabii ki.
Neden?
Öyle.
Ablam merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan.
Var mı İmamoğlu Erdoğan adayım? Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? Var mı adayım?
İmamoğlu.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Şu anda bir şeyim yok.
Yok mu adayım?
Şu anda yok.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Abi aday yok.
Yok mu?
Niye yok diyeceksin.
Neden yok?
Görüyorsun.
Gel abi böyle gel.
Çarşamba günü hamsi yüz liraydı. Bugün oldu iki yüz elli lira. iki yüz lira oldu. E şimdi erken seçim de yapsan bunun maliyeti kime gelecek? Yine bize gelecek.
Olacak üç yüz elli lira.
Ah. Ondan sonra sen gel seçim. Onların cebinden bir şey çıkmıyor ki. Olan biten bütün hepsini esnafın, insanların cebinden çıkıyor. Adam on iki bin beş yüz lira maaş alıyor. Gel hamsi al bakayım alabilecek mi? Veya bir balık alacak mı? Elmanın kilosu altmış lira. Maydanoz on beş lira olmuş.
Peki
Şimdi seçim geldiği zaman hangi birine bu vatandaşa giderlerin ihtiyaçlarını karşılayabilecek ki? O adi insanların hepsi, hepsi, bütün hepsi hepimizin sırtından para kazanıyorlar.
Nasıl düzelecek abi?
Düzelecek mi? Abi ben elli iki yaşındayım.
Düzelir mi?
elli iki yaşına kadar daha düzeldiğini görmedim ki.
Abi erken seçim olursa duymuyorum. Fiyatlar yükseldi. Evet. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Hayırlısı olsun.
Seçim anketi yapıyoruz pazarda. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi destekler?
Ben söyleyeyim.
Niye sen de konuşabiliyorsun?
Erdoğan tabii ki. İmamoğlu seçim sürecinde bugüne kadar resmi bir yer yaptı mı yani? Bir, bir, bir hizmeti oldu mu?
Bir icraatı var mı diyorsun?
Var mı? Sizce var mı? Yani ben size soruyorum.
Kreşler, kent...
Yok mu?
Sizce var mı?
Var tabii.
Ne var?
Olmaz olur mu?
Ne?
Her şey var ya, yapmadı bir şey yok. Niye verdi işte Sancaktepe Samandıra metrosunu yaptı.
Örnek anlat.
Resmisi olmuyor mu o?
Emin misin?
Eminim tabii. Ben ben kırk beş senedir
Önceki projenin devamını tamamladı.
Abim adayın Erdoğan mı?
sarıkaydım. Ya proje bırak ya.
Erdoğan.
Ya başkasının projesiymiş ya.
Abim erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu tabii ki sonuna kadar. Nedeni var mı ya? Türkiye bitmiş bir ya şu anda ya. Ülke her şey pahalı, almış başını gitmiş. Yani artık bıktık usandık ya. Yeter, bir değişim olsun ya. Değişim istiyoruz, bu kadar basit.
Esnaf mıyız abi?
Değilim.
Değil.
Emekliyim.
Ha, emekliyiz.
He.
Peki bu e, yılbaşında emekli yeterli bir zam yapılır mı sence?
Bence yapılmaz. Mümkün değil. Bu hükümet yapmaz ya. Bu hükümetin yap vereceği şey yani kendini kurtarmak. E, emek yılı olacaktı iki bin yirmi dört yılı. Oldu mu sence? Olmadı.
Gel abi gel.
Emekli bitmiş ya.
Esnaf soruları sevmedi, gel.
Emekli tabii onlar işine gelmiyor da onlar. Tamam. Onlar, onların görüşleri farklı olduğu için onlar işine gel. Kolay gelsin baba.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Bir sebebi yok Erdoğan.
Teşekkür ederim. Abim erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Hiçbiri değil abi.
Hiçbiri mi?
Selahattin Demirtaş abi.
Öyle mi?
Aynen öyle abi.
İkisi aday olursa?
İmamoğlu.
Abim merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu, İmam, İmamoğlu, İmamoğlu.
Erdoğan değil, İmamoğlu. Biz İmamoğlu'nu istiyoruz. Vallahi pazara geliyor, bomboş gidiyor. En azından İmamoğlu yardımcı olur belki diyor, bilmiyor kardeş. Çantalarımız bomboş gidiyor. Emekli maaşına ne alınıyor? Yok.
Evet.
Geçinemiyor.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Geçinemediğimiz için
Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Neden? Aynen evet dedin abla.
Hayır, öyle demek istemedim. İkisi de hemşerim oluyor. Yani Rizeli olarak, milliyetçi olarak evet.
Yok, senin yaşın tutmuyor. Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
İmamoğlu.
Neden?
Sonuçta tutarlılık var. Halkın içinden gelmiş, halkın sorunlarını biliyor. Yoksulluğu biliyor, işsizliği biliyor. Ondan dolayı İmamoğlu.
Emekli rahat eder mi abi? Emekli şöyle bir rahat bir alışveriş yapamıyor pazarda.
Emekli.
Sence İmamoğlu gelince bir rahatlar mı emekli?
Yani öyle düşünüyoruz yani güveniyoruz, inanıyoruz. Yani çözüm olmasını istiyoruz yani. Ha, yani halkın sorunlarını bilsin ki yani hangisi yaparsa yapsın. Yeter ki emeklinin, yoksulun, işsizin sorunlarını çözsün. Bizim meselemiz bu. Yani liderlik meselesi değil, sorunu çözme meselesi, tamam mı? Halkın sorunu çözme meselesi. Sıkıntı burada yani.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? Merhaba. Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Neden abi?
Yaptıkları hizmetten dolayı İmamoğlu.
Erdoğan'ı gördük yıllardır. Yeter yani, bir sürede o başkası gelsin.
Değişim istiyoruz.
Yani değişim şart, değişim olmadan bir şey olmaz.
Ablam merhaba, sana soralım.
Ama dondum zaten.
Dondun mu? <laughs> Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Beni bulaştırmayın bu işlere.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ya İmamoğlu abi, Erdoğan ne yapacak bu saatten sonra abi, yeter daha.
Gel. Ablam merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım? Söylemem diyor. Teşekkür ederim. Sana soramayız, yaşın ufak. Abim erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi hiçbirine vermem.
Neden?
Ne gerek var şu anda?
Gerek yok mu?
Yani.
Yani seçim mi olmasın yoksa?
Gerçi yani vereceğim kişi belli. Erdoğan'a veririm. İyi.
Neden hiçbiri dedin?
Ya her şey çok pahalı baksana. O yüzden kararsız kalırız yani. Pahadan, pahalılıktan dolayı.
Ama seçim olursa erken seçim Erdoğan'a veririm diyorsun yine. Bu pahalılığa rağmen.
Tabii. Erdoğan'a veririm ben, başkasına vermem. Açık ve net.
Abi merhaba. Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
İmamoğlu.
Neden abi?
Halkla ilişkisi var. Vatandaşı düşünür. Yani şeyleri devlet şeyi koymuyor. Öğrencilere yemekhaneleri açtı. Bunlar hepsi halk içinde. Halk için çalışanı.
Peki bu hükümetten en şikayetçi olduğun şey nedir?
Pahalılık var mı burada, bir şey alabiliyor musun? elli liradan aşağı bir şey bul bana, bir liste göster.
Hak veriyorum dayı.
Onlar kendi onlar kendini düşünüyor, halkı düşünmüyorlar. Kendini düşündükleri için onlar için bir şey değil yani. Bir pazara gelsinler görelim.
Teşekkür ederim. Aslan dayım benim ya. Merhaba, size soralım. Teşekkür ederim. Abim sana soralım. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu kesinlikle.
Neden kesinlikle?
Çünkü o ülkeyi çok iyi yöneteceğine inanıyorum o adamın. Erdoğan geldi, her şey hayat pahalısı görüyorsun. Araba bomboş gidiyoruz. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Hanımefendi merhaba.
Merhabalar.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden?
İmamoğlu olmasını istiyorum da o yüzden. Kazanacağına inanıyorum.
Aday olursa kazanır diyorsunuz.
Kesinlikle kazanır.
Teşekkür ederim.
Destekliyoruz zaten.
Ablam. Ablam neye kızıyorsun böyle?
Yok ya kızmıyorum.
Size de soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olur?
Hayırlısı olsun hepsi de.
Var mı bir adayımız abla?
Boş işim var.
Merhaba, size soralım. Merhaba. Erken buraya gelin.
Pardon.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Efendim?
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Ee, valla adayımız var.
Var mı adayımız? Kim?
Ee, Erdoğan'a veririz.
Neden?
İşte öyle tercihimiz o.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ olun. İyi günler.
Ablam İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi destekler?
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Neden?
E neden biliyor musun? Bak bu kadar böyle özgür gezdiğimiz hepsi Erdoğan. Başımızın kapanması. Ne bileyim bak dışarıda ne kadar güzel insanları koruyor. Ekmek veriyor, aş veriyor. Bak hep Suriye, Suriye dedi, Suriyeliler gidiyor. Gözünüz aydın, gözünüz aydın. Ya biz bir Müslümanız. Müslümana yakışmaz mı? Bir Müslümana bir yakışmaz mı bir misafir? Misafir, misafir. Hadi git ya.
Sağ olun, sağ olun.
on beş senedir hala misafir.
Abim.
on beş senedir hala misafirdir.
Abim İmamoğlu mu?
on milyon nüfus hala e, misafirmiş.
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
E, tabii ki İmamoğlu. Tabii ki İmamoğlu.
Neden?
Neden yok?
Memnun muyuz icraatlerinden?
Tabii ki memnunuz. Niye memnun değiliz? Her güzel her şeyi yapıyor. Ne yapıyor?
Teşekkür ederim. Ablam merhaba. Size soralım erken seçim anketi. Suriyeli. Oy kullanabiliyor musunuz? Vatandaşlık var mı?
Yok.
Peki Suriye'nin neresinden geldik? Halep, Şam.
Şam.
Şam'dan.
Evet.
Nasıl karşılıyorsunuz bu durumu?
on bir yaşında. on bir sene.
on bir senedir burada.
Evet. Rica ederim.
Ablam merhaba. Merhaba. Erken seçim olursa Erdoğan mı İmamoğlu mu? Var mı adayım?
Ya tarafsızım ben.
Öyle mi?
Evet.
Yani, yani oy kullanmıyor muyuz?
E, kullanıyorum da o da bende kalsın yani.
Söylemek istemiyoruz.
Yok, söylemek istemiyorum.
var adayımız da.
Yok, yok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ne yapalım? Dış ülkeler, dış güçler. Teşekkür ederim.
Abim sana soralım. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kime oy verirsin?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Evet. Sana soralım genç olarak.
Erdoğan.
Kim? Erdoğan. Neden Erdoğan?
Öyle ya.
Memnunum diyor musun?
Memnunum her şeyden. Sıkıntı yok.
Ama biz memnun değiliz. <laughs> Erdoğan. <laughs> Şeye İmamoğlu. <laughs> Karıştırdım. <laughs> Oldu hadi.
Abim sana soralım. Buyurun. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayı?
Erken seçim olmaz benim görüşümce. Olmaz.
Niye olmasın abi?
Bence olmaz yani.
Muhalefet istiyor.
Muhalefet
Cumhurbaşkanı, mevcut Cumhurbaşkanı da
muhale, muhalefet istiyor de yani bir, zor yani.
Erdoğan da erken seçim olmazsa aday olamıyor ama.
İkisinin de işine yarıyor gibi.
Erken seçim olacağını sanmıyorum yani. Ben beklemiyorum yani.
Olursa tut ki oldu.
O içimde kime vereceğim.
Söylemek istemiyorum.
Yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? İkisi de değil abi ya.
Senin var mı bir adayın?
Yok.
Yok.
Sorun zaten olmaması. Yani belli bir adayım olsa onun için savaşacağız ama şu yani İmamoğlu İstanbul için çok hayırlı oldu diyemem. Talebim o yöndeydi. Oyumu da İmamoğlu'ndan yana kullandım ama yani çok mem kendi seçmeni de memnun kalmış gibi durmuyor. Daha çok mesela bir tenis kortu olayı var Galata'da, bilir misin bilmiyorum. Fuzuli bir masraf. Ya umarım
Peki Mansur Yavaş aday olsa Erdoğan'ın karşısında.
Mansur Yavaş.
Direkt veririm diyorsun.
Direkt hiç. Beraber gideriz seninle.
Neden? Ne farkları?
<laughs>
Ne farkları var?
Ya daha bizden gibi abi. Yani daha bize hitap ediyor. Ve biraz daha dürüst geliyor bana. Ya bu, bu zaten şu anki benim siyasetçilerle sorunum, dürüst gelmiyorlar. Hani çok fazla içten konuşuyor. Siyaset ağzıyla çok konuşuyorlar. Mansur Yavaş bir tık daha şey mesela, senden, halktan biri gibi onu ona derdini daha iyi aktarabilirsin gibi. Bizim sorunumuz şu anda yukarıya derdimizi anlatamamamız. Mesela bak biz burada esnafız. Yani buradaki insanlar yani halk olarak biraz sıkıntılı durumdalar. Ekonomi olarak yani alışveriş yapmada bak şöyle kendin görüyorsun, insanların poşetlerine bak, çok fazla bir şey alamıyorlar. Dertlerimiz var abi. Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Hangi kanaldasın?
Hanımefendi merhaba. YouTube Zeyrek. Sağ olun. Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Neden?
Nedeni var mı abi yani? Bu ülkeyi ne hale getirdiler görüyor musunuz yani? İmamoğlu'ndan başkası da olmaz zaten. Hadi kolay gelsin.
Seçim anketi.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Pazarda soruyoruz. Vatandaş kimi destekliyor?
Biz İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu.
İmamoğlu destekliyoruz. Ee, beğeniyoruz.
Nedeni belli.
Ee, çalışmalarından memnunuz. Onunla da devam etmek istiyoruz yani.
Ekonomik buhrandan çıkartır diyor musunuz İmamoğlu?
Yani o güç şu an öyle bir şey elinde yok, e, fırsat. Zamanı gelince olacak gibi duruyor. O zaman çıkaracağına inanıyoruz. Yani öyle bir gücü eline alırsa düzelteceğine inanıyoruz.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa var mı?
Valla ben kendim bildiğim bileli İmamoğlu. İmamoğlu'ndan memnunuz. Onunla da yola devam diyoruz.
Ne? İmamoğlu'nun en beğendiğiniz özelliği nedir?
Yani ben e, bu anne kartı çıkarması benim çok işime yaradı. Tam doğum yaptığım sıralarda çıkardı. Çok isterdim ki biraz daha altı yaşa kadar uzatmasını ama olsun. E, tüm anneler bundan çok e, yararlanıyor. İmamoğlu'ndan memnunuz yani. Onunla yola devam.
Hükümetten şikayetçi olduğunuz en büyük şey nedir?
Ya bu pahalılık. Pahalılık yani. E, kiralar çok yüksek. Tek kişi çalışmana mümkün değil. İstanbul'da kiralar on beşten aşağı değil. Asgari ücret kiralardan daha fazla. Yani.
Bu anne kartı sanırım bu ekonomik buhranda iyi geliyor herhalde.
Ya tabii ki yani bir çocuğu e, okula bırakıp gelmem benim mesela günde yirmi yirmi kırk milyon. Ya anne kartı çıkması bence çok iyi bir şey yani. Bütün anneler namkör gelmesin yani. Çok memnunum. Sağ olun.
Ablam merhaba, sana soralım. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Hiçbiri. Hiç.
Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Erdoğan.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu abi, Erdoğan kim ya? Ben hiçbirine vermiyorum abi.
Hanımefendi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Pek kapsam alanı değil.
Öyle mi? Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Efendim?
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
İmamoğlu'na vereceğim.
Neden?
Onu seviyorum.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı desteklediğiniz birisi? Kararsız mıyız?
Yani.
Neden?
Ama İmamoğlu olabilir.
En son seçimde kimi destekliyorduk?
İmamoğlu.